Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere üzümlü poğaça yapacağım. Muffin kabında yumuşacık, lezzetli, ne kadar bastırırsam bastır yine aynı şekline gelen bir poğaça. İç dokusunu da göstereyim. Ne kadar güzel kabarmış, yumuşacık bir poğaça olduğunu görün. Hadi çok bekletmeden yapılışına geçelim. Bir bardak ılık sütümüzün içerisine bir paket instant maya, beş yemek kaşığı toz şekerimizi döküp karıştıralım. İyice homojen kıvama gelene kadar mayanın tamamen erimesi gerekiyor. Daha sonra içerisine bir yumurtanın akını, sarısını üzerine kullanacağız sürmek için. dört su bardağı un kullandım ben. beş su bardağı yanıma almıştım. bir su bardağı un kaldı. Yine de unu azar azar ilave edelim. Güzelce hamuru, poğaçanın hamuru ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel mayalanacak. Bir buçuk su bardağı üzümüm var. Dileyen cevizli de yapabilir. Dileyen üzümünü daha az kullanabilir. Ama bir buçuk su bardağı üzüm tam geliyor, kuru üzüm. Sıvı yağımızı en son ilave edelim. Bu sayede hamurumuz elimize az yapışacak, daha güzel yoğurmamıza yardımcı olacak. En son üzümünü de ilave edelim. Fazla yoğurmayalım üzümden sonra çünkü üzümlerin ezilmemesi gerekiyor. Hamurun her yerine eşit şekilde dağılırsa yeterli gelir. Hazır olan hamurumuzun üzerini streçle kapatalım. Yarım saat kırk dakika arasında sıcak ortamda mayalandırmamız yeterli olur. Aşırı mayalandırmamıza hiç gerek yok, çok fazla. Yarım saat mayalandırdığımız hamurumuzun üzerini açalım. Aşırı mayalandırmamıza hiç gerek yok. Zaten tepside mayalandıracağız muffin kalıbımızda.
Hamurlarımızı cevizden biraz daha büyük bezeler yapalım. Daha önceden yağladığım muffin kalıbımın içerisine koyuyorum. Çok büyük yapmayalım, bu sefer de hamurumuz çok taşar. Muffin kalıbınızın boyuna göre hamurların boyunu da ayarlayabilirsiniz. Benimki dar uzun olduğu için cevizden biraz daha büyük yapmam yeterli geldi. Hamur yağlı hamur olduğu için fazla da yapışmayacak. Tepsimizi de biraz yağlarsak yeterli gelecektir. Dileyen dibine küçük bir yağlı kağıt koyabilir. Hiç yapışmaması için, eğer kalıbınız yapışıyorsa. Dileyen tek tek tartolet kablarında da yapabilir. Onda da çok güzel olacaktır. Muffin kalıbında da yarım saat mayalandırdığım hamurlarımın üzerine bir tane çırpılmış yumurta sarısını yavaş yavaş sürelim. Hamurumuzu söndürmeden. Hepsini iyice sürdükten sonra yüz elli yüz altmış derecelik fırında pişene kadar bekleyelim. Çok fazla pişirmeyelim. Bu zamanda da kurumasın. Ne kadar güzel kabardıklarını görüyorsunuz. Ortalama on beş ile yirmi dakika arasında pişirdim. Ve poğaçalarım hazır. Çok güzel. Geri kalan hamurlarımı da sade yuvarlak yaparak pişirdim. Düz olarak. Hiç yapışmadan ne kadar güzel çıktığını görüyorsunuz. Videomu buraya kadar izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve sunum muhteşem görünüyorlar. Çocukların beslenme çantalarına, doğum günlerine çok güzel yakışacak bir poğaça. Ne kadar yumuşak olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar bastırsam bastırayım yine eski haline geliyor. İç dokusunu da göstereyim. Pamuk gibi ne kadar güzel mayalanmış.
Bir sonraki videomda görüşene kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.